Operasyon Efe'yi kurtarmak. Göbünden çıktım şimdi. O kadar bağlandık, uğraştık. Efe'yi almak için Göcek'e doğru yola çıkıyorum. Deniz taksi 700 lira istedi. İyi dedim, ben gidiverem madem. Şimdi oraya gideceğiz. 7 millik yolum var. Demir atacağım, botla alacağım, geleceğim. Ondan sonra Efe bizle. Öyle. Şöyle arkayı da göstereyim. Bayağı 20 tekne herhalde rahat rahat bağlanabilecek bir yer var. Burada restoran falan da güzel. Akşam artık lezzetleri tadarız. Böyle yapalım. Bota koyalım. Önümüzde böyle hava var biraz. Bakayım güzelse hava yelken açıp gideceğim. Ne diyor? 7 knot kafadan rüzgar varmış. Apas seyriyle giderim. Şu Tersane Adası'nı döndükten sonra. Tersane değil de o. Domuz herhalde, domuz. Evet sevgili dostlar, son gelişmelerden bahsedeyim. Göcek'e doğru hala yoldayım. Önümde Migros'un teknesi var. Bedri Rahmi'yi kat ediyorum. Sahil güvenlik aradı. Şikayet ettim ben bunları 158'den. Daha sonra WhatsApp hattını bana bıraktılar. Fotoğrafları da yolladım. Ama onlara ben söylemiştim orada sahil güvenliğe sizi şikayet edeceğim diye. Kaçmışlar şimdi koydan ama belli tabii. Zaten charter firması kimin kiraladığı o tarihler içerisinde bir haftalık dönemde kiralanıyor zaten. İşlem yapacaklar. Sizler de böyle bu kadar orman yangınının olduğu bir dönemde böyle doğaya cahilce zarar vermeye çalışan insanları gördükçe 158'den şikayet edebilirsiniz. WhatsApp'tan fotoğraf yollayabilirsiniz. Numara veriyorlar. Hatta numarayı da söyleyeyim ben size.
Evet, numara 0535 035 94 01. Bu hattan sahil güvenliğe fotoğrafları gönderebilirsiniz. Direkt hemen telefon numaramdan da arayıp teyit istediler. Neredeydi bu tekne diye. Gidiyor adamlar, bakıyor, sağ olsunlar. Böyle bir dönemde doğayı katletmek biz denizcilere yakışmaz. Bize göre değil. Şöyle Bedri Rahmi ve Pruvam Göcek. Geniş hapaz esiyor. 10-12 knot. 4-10 falan sürat üretiyorum. Yola devam ediyorum. Gidelim kardeşimi alalım da ondan sonra akşam yemeğimizi yiyelim güzel güzel. Evet, paketi aldık. Tekrardan Göbün'e doğru devam ediyoruz. Size bu arada faydalı bir bilgi. Mesela hep 45 derece rüzgara karşı gitmek istiyorsunuz. Raymarine bunu da düşünmüş. Bununla ilgili bir modu var. Şu anda zaten 45'iz. Mesela şu anda normal otomatik pilot. Standby ile otoya basarsam, basamadım. Wind moda geçer ve 48 dereceden aldığını söylüyor. Bunu düşürdüm. Dedim ki 45 dereceden al. Şimdi hep 45 dereceden alacak. Böyle bir hani manyaklık gelirse aklınıza böyle bir şey yapayım diye. Devamlı ortada gideyim. Bu güzel bir çare. Evet, hepinize Büyük Sarsalı Koyundan selamlar. Ülke mahvoldu, ciğerlerimiz yandı. Tahmin edilemeyecek boyutlara geldi her şey. Dünden beri elimde haber kaynaklarını açıp duruyorum, okuyorum. Bir şeyleri yakalamaya çalışıyorum. Çökertme komple yandı. Çiftlik koyu vatandaşların sayesinde kurtuldu. Turgut, Orhaniye, Selimiye, buralar hep yine yelkencilerin çalışmaları ve vatandaşların sayesinde yangından kurtuldu. Yani kurtuldu demek de yanlış aslında, tekrardan soğutma çalışması olmadığı için tekrar tekrar alev alıyor. Uçaklar çalışmıyor. Felaket her yer. Her yer yangın yeri.
Yani insanın elinden hiçbir şey gelmemesi de çok kötü. Biz Göcek taraflarında burada herhangi bir yangın yok ama buralara bile kokusu geliyor. Elimizden geldiği kadar bilgilendirmeye çalışıyorum Instagram'da. Çiftlik koyu kurtulmuş. Lodos esmiş dün. Çiftlik kurtulmuş en azından. Turunç, Kumlubük, içmeler hep yanmış. Kumlubük'te Hollandalı Ahmet diye bir hesap vardı. O paylaşımlar yapmış. En son bitti diye gördüm böyle gece. Gözlerimden yaşlar döküldü ya. Resmen şu çektiğimiz videolar elimizde son hatıralar kaldı. Çökertme'de Selin Kalamari koyuna. O arada o da yandı. Selin Kalamari Yacht Club. O yaptığımız yürüyüş bir daha olmayacak. Gösterdiğim yollar, ağaçlar bitti gitti. Çok üzgünüm. Bunu yaşatanlar bu yaşattıklarını yaşamadan ölmezler inşallah. Tek dileğim bu. Misliyle. Bunların hepsini yaşamaları. Çok kötü, çok. Moralimiz çok bozuk. Yine Marmaris Datça yolu kapalı. Çiftlikte normalde tekneyi bırakacaktık. Bugün ayın 2'si. Ben 5'inde en geç döneceğim. O yol açılmazsa oraya gitmeyeceğiz ya da beni bağlayacaklar. Kardeşim teknede duracak. Cem abi. Marmaris'e onun da yine misafirleri var. Onlar da gidecek. Bizi tekneyle bırakacak, geri dönecek falan. Öyle. Yol açık değil çünkü. Ortalık yangın yeri. Acımız çok büyük. Tatilin sonu hiç iyi bitmedi.
Evet, tarihlerimizden 4 Ağustos. Yani yarın artık işe dönüyorum. Son günümüzde de Efe ile beraber şaraplarımızı koyduk. İçimiz buruk. Sonu biten bir tatil oluyor. Çünkü her yer yanmaya devam ediyor. Burada şöyle gösterirsem dumanları görüyorsunuz. Hiçbir şey yapamadık. Keşke hiç olmasaydı da keşke bizim oralardan geçtiğimiz zamanlardan bunlar yaşansaydı da tüm gücümüzle savaşırdık. Çok kötü, her yer yandı gitti yani. Bütün kıyılarımız. Elimizde kalan bu videolar miras oldu resmen yani. İleriki dönemde insanlara göstermek için. Neyse. Deniz abi de gelmiş. Deniz Giray. Onunla görüştük biraz önce. Devin Ege. Yine eşi. Onlar da Küçük Sarsala'daydı. Yanlarına gittik. Muhabbet ettik bir sene sonra. Ta ona teşekkür anlamında bir tane böyle hediyem vardı. Yurt dışından getirdiğim. <laughs> Sonunda emaneti teslim ettik. Eğer izlersen Deniz abi burayı. Emaneti sonunda teslim ettik yani. Bayağıdır, bir senedir uğraşıyorum. Ha orada buluşacağız, burada buluşacağız falan. Benim marinada o bir tane tekne işte geliyor. Sabah gidiyor, ben uyuyorum. Abi diyorum gelmişsin. O sen uyuyor muydun, orada mıydın falan. Böyle en sonunda teslim ettik yani. Son burada güneşi batırışım. Umarım Eylül'de izin alabilirsem bir daha gelmek istiyorum. Tabii 5 gün sonra falan döneceğim. Yani öyle bir daha gelmeyeceğim değil. Kardeşim var teknede. Büyük Sarsala'dayız. Çiftliğe gidemedik çünkü hala Kadırga Koyu'nda yangınlar sürüyor. Tekrardan alev alır falan. Tek başına uğraşmasın diye. Burası PUBG'deki böyle güvenli bölge gibi kaldı şimdilik. Bir de havalimanına ulaşım da kolay. Buradan yarın taksiyle gideceğim havalimanına. Oradan işte uçuş nöbetim var gerçi akşam. Ona gideceğiz öyle. Bir ay nasıl geçti anlamadım. Deniz güzel. Denizde kalın.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi arka taraf Küçük Sarsala, buradaki restoran. Bu arkadaşla sabah konuştum, rezervasyon yaptırdım 9.30'da iki tekne, 5 kişi olduğumuzu söyledim. Bizim teknenin ne olduğunu sordu. Yelkenli dedim. Bunlar burada çok önemli kıstaslar. Motor yatsa mesela o diyorlar, hoş geldiniz diyorlar. Biz sanki hesap bırakmıyoruz. Neyse çıktık geldik, yerimize de başkaları girdi şimdi. Buraya geldik, adam diyor ki ben sana sabah gelse erkenden gelecekseniz eğer gelin yer var dediydim diyor. Öyle bir şey söylemedim bana diyorum. Öyle diyor. Ben söylemediniz diyorum. Hayır diyor, erken geleceksiniz ben size söylemiştim diyor. Yer diyor dolu diyor. Gördüğünüz gibi yerler şurada boş. Şu kısım boş. En az 5 teknelik yer var. Bunlar
Ben size küfür etmemek için susuyorum. Siz de size çok küfür etmişim gibi susun.
artık esnaf demeye dilim var mı? Bunlar esnaf değil yani. Esnaf falan değil. Buraya gelmeyin arkadaş. Yani sizi kabul etmeyen yere gelmeyin. Ben de burada söylüyorum. Bunlar böyle, ben böyle bir şey görmedim ya. Rezervasyonu biz niye yaptırıyoruz? Sen benim yerime tekne almayacaksın yani. Öyle bir şey söylemedi. Herif bir de geldi suratıma kapattı. Yok kardeşim yerde de suratıma kapattı. Böyle şey olmaz. Böyle esnaflık olmaz yani. Çok komik. Yani bu videoyu da 3-5 videoyu da koyacağım. Bir daha buraya kimse gelmesin yani. Küçük Sarsala'daki restoran. Evet dostlar, selamlar. O olaydan sonra biliyorsunuz bayağı bir sinirlenmiştim. Sağ olsun kapılarını bize Bedri Rahmi, yani Tom Bey aslında mezar taşı koyu bir sürü, çünkü burada kaya mezarları var. Da Zeytin Restoran kapılarını açtı. Rezervasyonumuz bile yoktu. Hava 25-30 falan esiyordu o gün. Yani bağlanacak yerimiz de yoktu. Burada çok güzel geldik. 4-5 gün kadar kaldık. Etrafı göstereyim size.
<laughs> Cem abinin teknesiyle böyle havuzumuz var. Su böyle. İki kulaç sudayız resmen. Burada böyle bağlanacak yer var ve Göcek'e göre fiyatlar gayet iyi burada. Bayağı mutlu kaldık. İlk önce şu öndeydik. Ondan sonra bir Hollandalı grup, zaten bizim yerimize Hollandalı grup almışlar. Gelen bilgi öyle o restoranda da. Onlar gelecek diyor 11 tekne. Bizi işte ayrılacak mısınız dediler. Sonra buraya anlaştık. Böyle girmesi birazcık şey. Şöyle bu iskelenin sonundan dönüyorsunuz. Gidiyorsunuz ve iki kulaç zaten suda. Böyle. Buraya yanaştık. Havuzumuzu yaptık. Cem abiyle Nihal abla. Ve Cenk Kaptan.
Evet, kısa süre gelip kalacağız dediğimiz Göcek'te yaklaşık 10 günü devirdik. Yok havayı bekleyelim, yok ben işte uçuşa gittim geldim buradan. Büyük Sarsala'dan çok kolaydı çünkü. Hemen 20 dakika sürüyor taksiyle. Çiftliğe doğru yola çıktık artık. 40 mil yolumuz var. Şöyle botu motu her şeyi topladık. Hala toplamaya, net olmaya devam ediyoruz. Serdümen babam var. <laughs> Arkada Büyük Sarsala, Küçük Sarsala, sevimsiz restoran. Şunun arkası yine kapı koyu, hamam koyu gidiyor. Şimdi biz buradaki Darboğaz'dan geçeceğiz. Sonra da önümüz batıya çevrilecek Marmaris. Saat 1 gibi hava bekleniyor. Ondan erken çıkalım dedik. Kalkabildiğimiz kadar erken kalktık. 5.30'da kalktık. Hava çok karanlıktı. Ondan sonra biraz bekledik. Köpekler falan var çünkü. Onları tuvaletini falan yaptırdık. Yolumuz uzun. Uzun zaman sonra uzun seyre çıkıyoruz. Şurası Merdivenli Koy. Burası Göbün Koyu. Burası da Darboğaz. Göcek'i arkamızda bırakıyoruz. Atıklı sularıyla, bulaşık suylarıyla, bazen denize guletlerin boşalttığı mangal kömürleriyle su kesimi falan mangaldan çok temizledim burada. Bayağı yağla karışmış böyle. Tavuk yağıyla karışmış siyah siyah kömürler su kesimime geldi hep. Denizde şurada şişeler, burada bir şeyler. Yani burası bu kadar insanı kaldırmıyor sayın arkadaşlar.